Burada çok önemli bir şey söylüyor. Ve hum yahsebune ennehum yuhsune sun'a. En önemli yeri burası. Onlar diyor yaparlar fakat yaptıklarını güzel yapıyorum diye zannet yaparlar. Yani her tarafından ayet birbirini destekliyor bakın.
Evet.
Bir devamlı çalışıyor. Fakat çalışması dünyadaki ahirette bir şey getirmeyeceği gibi dünyada kendisine bir şey getirmiyor çünkü hep dünya adına çalışıyor. Fakat niye kaybetmesinin sebebini yaptığını bir de en iyi şekilde yapıyorum zannediyor. Demek ki burada aslında ne var? Vurgulanan bir şey de şu var burada. Cehalet.
Hmm.
Cehalet. Yani bu üzerinde çok durulması gereken bir mevzu. Müslümanım diyor. Mesela İslam iddiasında bulunuyor. Fakat kaynağı sağlam değil. İslam adına bu defa her türlü kötülüğü yapıyor. İslam'a yakışmayacak, Müslüman yakışmayanı yapıyor. İddiası böyle yani bu işin. Benim şu, herkese diyor ki siz yanlış yoldasınız, ben doğrudayım diyor. Doğruda olduğunu iddia ediyor. Arkasından pek çoklarını sürüklüyor. Belki bu şey doğruda diye. O, ama bu defa bakıyorsunuz ki yanlış yapmış. Yani yanlış bir velinin, yanlış bir rehberin peşinde gitmiş. O kendisini şeye sürüklediği gibi ateşe, onu da ateşe sürüklüyor. Kur'an-ı Kerim'de Firavun için dendiği gibi Firavun ve ailesini yarın diyor, onları ateşe götüren rehberler yaptık. Şimdi evet.
Zaten hep rehberler batırıyor cemaatleri demiştiniz.
Onlar götürüyor.
Evet.
İşte burada yukarıda buyuruldu. Değişik ayetlerde de geçtiği gibi gözü bu defa kör dünyada işte imamını bulamamış, gerçek imamını bulamamış. Bu defa yanlış bir çobanın arkasından yanlış yanlış şeylere gitmiş. Fakat buna rağmen doğru yaptığı iddiasında taşımış.
Evet.
Kulağı duymuyor fakat duyuyor zannediyor. Kulağına gelenler hep yanlış şeyler veya doğru şeylere de gelse kulağında öyle bir mekanizma oluşmuş ki yan, doğruları yanlışa çeviriyor.
Tıkıyor.
Yanlışa çeviriyor. En doğru sözler dahi onun imana vesile olacakken bu defa daha yanlış onu başka yanlışlara götürüyor. Fakat buna rağmen kendisini yine doğru yaptığını zannediyor. Ben doğru yapıyorum iddiası taşıyor. Demek işte burada Kur'an-ı Kerim yani bizi tamamıyla bir e, doğru rehberlerin peşinde gitmeye sevk ediyor. Yani arkasından gidilecek, işlerimizi kendimize havale edeceğimiz, bırakacağımız velileri yanlış seçmeme, şeytanı ve onun zürriyetini ve ins ve cin şeytanlarını veli edinmeme, sadece işlerimizi Allah'a bırakma, her şeyi ondan bekleme, muvaffakiyeti ve o neye güzel demişse onu güzel yapma. Bakın burada Mutezile'de çok açık bir red vardır yani. Mutezile der ki hani bir eşyanın değeri, güzelliği zatidir.
Evet.
Husn kubuh meselesi. Yani zatidir. Kendi, güzelse güzeldir. Güzel olduğu için Cenab-ı Allah onu emreder. Çirkin olduğu için nehyeder. Yani eşyanın kendine bağlı. Ehl-i ehl-i sünnet ise hayır der.
Evet.
Biz eşyadaki husn ve kubuhu bilemeyiz. Tam güzel mi değil mi çirkin mi bilemeyiz. Onu tayin eden Allah'tır.
Dolayısıyla yani Allah neye güzel demişse o güzeldir. Niye çirkin demişse o çirkindir. Ne kadar ayırıyor bakın yani. Mutezile mesela insan aklını havale ediyor. Halbuki aklın, bir aklın güzel dediğine başkası çirkindir. Değil mi?
Evet.
Hiçbir zaman akıllar bir noktada birleşemez ki. on tane akıl olsa onu farklı şey söyleyebilir bir konuda. Dolayısıyla o güzeli tayin edecek Allah'tır. İşte bu ayet ona cevap. Onlar yaptıklarını güzel yapıyorum zannederler. Oysa zannın ilimden taşıdığı bir şey yoktur. Dolayısıyla insan rehberini çok iyi bilmeli. Kur'an'ın ve sünnetin güzel dediğine veya Kur'an ve sünnete dayalı halis içtihatların güzel dediğine insan güzel deyip onların peşinden gitmeli. Ve bu şekilde güzeli bulup insanları güzele çağıran, yani iyiye çağıran onların arkasından gitmeli. Ve bunun dışında meseleyi insan aklına havale eden, bir takım tağutlara havale eden, ins ve cin şeytanlarına havale eden, şeytan ve zürriyetine havale eden, bunun gibi velilerin insanlara güzellik adına yol tayin eden kendi heva heveslerinden gözleri kapalı, kulakları kapalı bu insanların peşinden gitmemeli.
Gitmiyor.
Evet.
Hocam tabii burada bir de cehalet tarafı var dediniz. Yani baksanız ömründe belki bir kitabı baştan sona okumamış insan, hmm. ciltlerle kitap yazmış insan aleyhinde konuşuyor.
Okuyabilir de, yani okuyabilir de hani Kur'an-ı Kerim'de var. Bunu böyle fakat istifade edemiyor.
İstifade edemiyor.
Niye? Çünkü nasıl hani kafir e, inanmak istemeyen bir materyalist kainat baştan sona ayetler mecmuası olduğu halde, göz her baktığı şeyde Allah'a bir ayet, bir delil göreceği halde, fakat onda kalbinde musaddık diyor üstad, tasdik edici bir mekanizma olmadığı için topladığı her şey cehaletine cehalet, küfrüne küfrü katıyorsa, bazı insanların da hakikaten böyle niyetleri sağlam değildir, nifak vardır, kalpleri bozuktur, hastadır bu insanların. Dolayısıyla gözleri yanlış görür, kulakları yanlış duyar veya doğru görülen dahi yanlışa çevirir onlar. Kendi o kalplerindeki bozuk kalplerinden dolayı.
Evet.
Hani hasta insanlar tatlıyı bazen acı duyar değil mi? Acıyı tatlı normal halinde tatlı gelen ona hastalık halinde acı gelir. E bu defa demek ki hastalık halinde bir arıza var. İşte münafıkların kalpleri hasta olduğu için onlar doğruya eğri, eğriyi doğru görürler, bakarlar.
Hmm.
Fakat buna rağmen iyi yapıyorum zannederler. İşte hayat bu noktada kalbi hasta insanlar, bunların yani biraz da cahil münafıklar. Niyetleri de bozuk. Yani esas niyetleri ahireti kazanma, doğruyu bulma değil. Menfaatleri var dünya adına veya bir takım işte ideolojiler, partiler, meşrepler, yani bunların peşinden gitmiş ve e, doğruyu bulma gibi niyet taşınmamış. Niyet bozuk, kalp bozuk. Dolayısıyla fakat yaptığında iyi yapıyorum diye iyinin e, kaynağını Kur'an'dan, sünnetten alacağına kendisinden, ideolojisinden veya başka şeylerden alan bu insanlar. Bunlar diyor işte dünyada da nitekim münafıklar neticeye ulaşamaz.
Hayır.
Hakikaten hasaret çekerler gerçekten.
Zahiren ulaşmış gibi gözükse de.
A gibi hasaret çekerler tamamen. Ahirette de zaten kaybetmişlerdir. Hem dünyada hem ahirette kaybettikleri için bunlar Yani çifte bir kaybın içindedirler ve en fazla kaybedenler diyor Kur'an-ı Kerim. Fakat bazı kafirler vardır, dünyada kazanır bu insan.
Kazanır.
Dünyada kazanır yani. Dünya hayatı adına gerekli şeyleri yapar, yapılması gerekenleri yapar. Şeriat-ı fıtriyenin kurallarına, bunu ister şeriat-ı fıtriye olarak bilsin veya bilmesin itaat eder. Ve dünyada belli bir onun yani dünya adına bir ulaşır. Fakat ahiret adına kaybeder. Fakat hem münafıksa yani bu insan hem de bir de aynı zamanda Allah muhafaza kafirse yani inanmıyorsa veya münafık da e, kendisi de işte kalbi bu şekilde marazlıysa yani hastalıklıysa bu insan iyiliğin, güzelliğin kaynağı olarak da bu defa kendini görüyor. İşte Allah'ı görmüyorsa bu dünya ahirette de kaybeden insandır ki Allah muhafaza. İşte bu tam kaybın diyelim en fazla kaybeden kay, kaybın karesi demektir bu artık.
Karesi. Her türlü içinden çıkmak da mümkün değil.
Evet.
Belki o Feveylül musallinde olduğu gibi bunlar namaz kılıyor gibi görünen veya kılan insanlar da olabilir.
Kılan da olabilir, evet. Kılan da olabilirler. Hatta zekat da verirler. Çünkü münafıklar fıkhen Müslüman olduğu için zekat da verir onlar mecburen yani İslami toplumda.
Evet.
Ama aslında kalpleri marazlıdır, hastadır. Doğruyu yanlış, yanlışı doğru görürler. Buna rağmen kendilerini hakikaten doğruda görürler, doğruda zannederler. Diğer müminleri falan suçlarlar onları. Müminlere dururken kafirlere dost veli edinirler. Allah'ı bırakıp şeytanları kendilerine veli edinirler. Ve işte bu insanlar neticede özellikle mümin bir toplumda münafıkların dünya adına da e, başarıları mümkün değildir. Onun için mesela Medine'de münafıklar onca entrikalarına rağmen herhangi bir netice alamamışlardır.
Hı.
Entrikaları daima sonunda kendi başlarında patlamıştır. Demek ki ama eğer hakiki ortada diyelim tam bir mümin cemaat yoksa, müminler yoksa bu defa belli yani kısmi başarı elde etseler de kalıcı olmaz.
Muvakkat gibi.
Muvakkat elde edebilirler. Hem dünyada hem ahirette kaybettikleri için de en fazla kaybeden insanlardır bunlar.